Geçen sene yüzde elli miydi? yüzde elli herhalde şey yaptım. Bu sene de herhalde yüzde elli olsa sekiz bin, sekiz bin beş yüz bandında bir asgari ücret tahmin ediyorum ben.
Tahminim on bini falan bulması lazım.
Onu da verecekleri sanmıyorum da. Yine de sekiz bin, dokuz bin verse yine de iyi olur.
Etkilemez çünkü işverenler çalışanların sigortasını tam yatırmıyor.
yedi bin beş yüz T L civarında düşünüyorum.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak ve iki bin yirmi üç yılı asgari ücret tutarını belirleyecek. Bizler de Rapor Sokak'ta ekibi olarak vatandaşlara asgari ücretle ilgili neler düşündüklerini sorduk. Buyurun izleyelim. Aralık ayı itibariyle Asgari Ücret Komisyonu toplanacak ve yeni asgari ücret belirlenecek. Sizce yeni asgari ücret ne kadar olur? Asgari ücretle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne olursa olsun asgari ücreti yukarıda çekseniz alım gücü hep düşüyor. Yani sekiz bin lira da olsa on bin lira da olsa değişen bir şey pek olmayacak gibi halkımız adına.
Ne kadar olur sizce?
Geçen sene yüzde elli miydi? yüzde elli herhalde şey yaptım. Bu sene de herhalde yüzde elli olsa sekiz bin, sekiz bin beş yüz bandında bir asgari ücret tahmin ediyorum ben.
Yani millete yine yetmeyecek. Çünkü artan şeyler, döviz kurları her şey belli zaten. Ona göre her şeyin fiyatı yükseliyor. Vatandaşın alım gücü yine düşecek. Yani hiç farkı yok. Yapsa yapsa hadi dokuz bin iki yüz elli yapsın. Yani en fazla. Hesaplar onları nasıl yaparsa. O kadar da olmaz hatta.
Bu yıl iki tane zam geldi asgari ücrete. Şimdi de önümüzdeki yıl içerisinde de iki zam gelir mi? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da Aralık ayını bekleyin, sizleri gerçekten mutlu edecek bir rakam belirleyeceğiz dedi. Sen bu açıklamayı nasıl buluyorsun?
<laughs> Mutlu olamayacağız yine. Türkiye'desin abi.
Tahminim on bini falan bulması lazım. Çünkü milletin durumu belli. Market fiyatları zaten fahiş bir fiyat olduğu için. Ben tahminim on bin. Beklentim evet. Vallahi asgari ücretle ilgili neler düşünüyorum? Düşüncem yok aslında. <laughs> Ee, devletimize bırakıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri nasıl? Vatandaşlarımızı üzmeyeceğiz dedi. Bu söylemleri nasıl buluyorsunuz?
Ona her zaman güvenmek lazım. Güveniyoruz da zaten şu an halk için gerekeni yapıyor zaten. Daha da fazlasını yapacağına eminiz.
sekiz bin yedi yüz elli olduğunu olacağını tahmin ediyorum. Vallahi şu anda zaten e, enflasyon çok yüksek. Pek güleceğini de zannetmiyorum da yine de olabildiğince iyi olur inşallah.
Neden?
Vallahi enflasyon yüksek şu anda. Enflasyon yüksek olunca hayat pahalılığı var. Yani asgari ücretin şu anda normal şartlarda on iki bin lira falan olması gerekiyor ki bir aile rahat geçinebilsin. Ama şu anda onu da verecekleri sanmıyorum da yine de sekiz bin, dokuz bin verse yine de iyi olur.
Şu an seçim arifesinde olduğumuz için e, tabii böyle güzel güzel minik minik reklamları yapabilir Sayın Cumhurbaşkanımız. Ama şu an ben herhangi bir net bir şey söyleyemem. Zaten Twitter'da, Instagram'da, Face'te, özellikle Twitter'da yayınlanan e, bakanlarla öğretmenler aynı maaşı alsın e, açılımdan sonra ben herhangi bir şey söyleyemem. Çünkü çok yakından takip ediyorum günde, gündemi. Şu an yani yüzde beş falan anca olabilir. Bir yüzdelik versem bu kadar yeter diye. Çünkü fazla olacağını sanmıyorum.
Peki şunu sorayım size. Diyelim ki zam geldi. İşverenleri nasıl etkiler?
Etkilemez çünkü işverenler e, çalışanların sigortasını tam yatırmıyor. Yatıran varsa da açık açık bunu ayan beyan bir şekilde halletmeli. Zaten e, işveren büyük kesim. Yani ona bir zarar olacağını düşünmüyorum ya. Önemli olan fakir olur. Fakir de bir şekilde kendi e, çarkını döndürüyor diye diyebilirim. Bunun haricinde sadece orta kesim zarar görece- göreceğine inanıyorum ben.
Bence asgari ücretin ne kadar olduğu hiç önemli değil. Yani şu anki nasılsa aynısı olacak. Kaşıkla verirse de kaşıkla alacak. Yani değişen hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, asgari ücrete gelen zamlardan sonra genel ihtiyaç, bakliyat, gıda vesaire gelen diğer şeylerin hepsine de zam gelecek yani. Aynı şekilde olacak. Kaşık hani muhabbeti var ya abi, aynısı olacak yani. Enflasyon hakkında da dediğim gibi değişen bir şey olacağını hissetmiyorum yani. Şu an beş bin beş yüz, yedi buçuk civarı düşünüyorum ben. yedi bin beş yüz T L civarında düşünüyorum. Ya o da olursa hani şu anki sigaramız, içtiğimiz sigaramız otuz liraysa o zaman da otuz beş kırk lira olacağını düşünüyorum yani.
Ne kadar olması gerekiyor? Tabii ki de insanların sadece şu dönemde e, temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. En az on bin lira olması gerekiyor. Bu kadar basit. Ama yapacak mı? Bence yapmayacak. Ama on, bence on bin olmalı ama bence şu an beş bin beş yüz lira, en fazla yedi bin beş yüz lira yaparlar.
Bir kere alım gücü az. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bir kere alım gücü az, arttırılması gerekiyor yani on bin bile verse hakkıdır.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bakıldığında işveren de tamam durduk yere şey yapmıyor yani. Onlar da hayat pahalılığından ya kazanıyorlar. Bir fırsatçılık da söz konusu. Çünkü bu fırsatçılık da aslında işvereni de yüklememek gerekiyor. Büyük bir takipsizlik var. Devlet hiçbir yere ulaşamıyor. Vergileri takip etmiyor. Herkes vergi kaçırıyor. Ya işveren her şekilde kazandı bu dönemde. O yüzden bir şey olacağını zannetmiyorum. Olan e, garibana ve çalışana oluyor.
Asgari ücret herhalde yaklaşık olarak sekiz bin lira çıkaracaklarını söyledikleri için herhalde o şekilde yaparlar. Ama ekonomik kriz bayağı var. Ee, ülkeyi bence şey yapmalarını gerekiyor, yani düzeltmeleri gerekiyor. Bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz yani. Öğrenci olarak da sıkıntı yaşıyoruz. Sürekli zam geliyor her şeye bir de. Hani bu konular bayağı bir sıkıntı. Şu an mesela asgari ücrete zam gelse sekiz bin lira olsa elektrik zammı, su faturası yine zam, onlara da zam gelecek aynı şekilde. Yani değişen bir şey olmuyor. İşverenlerin de e, onlar da mesela vergi veriyor mesela. Onlar da vergi verdikçe tabii bu durumdan e, çok memnun değiller yani genellikle. Ama tam olarak e, emin değilim.